Atatürk, yalnızca bir milletin değil, kadim hafızanın da uyanışıydı. O, Mu kıtasının kayıp bilgeliğini sezgisel bir hatırlayışla taşıyan bir ruhtu. Çünkü onun bakışı yalnızca geleceğe değil, unutulmuş başlangıçlara da yöneliyordu. Dil, ırk ve kültür üzerine yaptığı çalışmalar aslında Mu'nun yankısını Anadolu'da yeniden duyurmaya bir çağrıydı. Halkı uyandırmak sadece modernleşmek değil, kökü yıldızlara uzanan bir geçmişin yeniden hatırlanmasıydı. Ve belki de Mu'nun asıl mirası, bilimle ruhu, akılla sevgiyi birleştiren liderlerle yeniden yaşamaktı.